Şimdi seçimlere tabii sayılı gün kaldı diyoruz. Cumhurbaşkanı adaylıkları belirlendi sayılır. 4 isim yarışacak. Fakat bir de partilerin oy oranları ne durumda? İşte bu ay içerisinde yapılan 11 anket firmasının sonuçları derledik ve o sonuçların ortalamalarını çıkardık sevgili izleyenler. Bunların arasında Yöneylem var, MAK, Artı Bir, Aksoy ve ORC gibi yine anket şirketleri var. Şimdi onlara bakalım isterseniz. Gördüğünüz gibi AK Parti'nin oyu %32,8, %30'luk kemik oy deniyordu yine AKP için koruduğunu görüyoruz. CHP'nin oyuna bakıyoruz. %27,6 bir yükselme söz konusu CHP'nin oyunda. Aday adaylık başvurularında da bir rekor kırıldığı gündeme geldi biliyorsunuz. Ve aralarında da yaklaşık bir 5 puanlık fark olduğunu görebiliyoruz. Yine 3. büyük parti HDP, bugün için söylüyoruz. %10,7 oy oranına sahip son yapılan Mart ayında 11 anket şirketinin yaptığı anketin sonuçlarının ortalaması olarak ve İYİ Parti'nin oyunu görüyoruz. %10,5 daha yüksek olduğu söyleniyordu ancak belki de bu Mart başındaki o 72 saatlik krizin etkilediğini söyleyebiliriz. MHP'ninki dikkat çekici sevgili izleyenler, %7'lik barajın altında kaldığını görüyoruz. MHP'nin bugünkü oyu %6,5 oranında. Şimdi Muharrem İnce dedik, 100.000 imzaya ulaştı Memleket Partisi'nin lideri. Memleket Partisi'nin oyunun %2,9 olduğunu görüyoruz. İnce'nin etkisi Memleket Partisi'ne göre daha yüksek görünüyor şu anda kamuoyu araştırmalarında. Yine Millet İttifakı'nın bileşenlerinden Gelecek Partisi ile Saadet Partisi'ni görüyoruz bu sırada. Gelecek Partisi %1,6, Saadet Partisi %0,9 olarak bu ay içerisindeki anketlere yansımış puanı ve Yeniden Refah son günlerde üstüne en çok konuşulan parti. Necmettin Erbakan'ın oğlu Fatih Erbakan'ın genel başkanlığında milli görüşü savunuyoruz diyen parti Cumhur İttifakı'na katıldı. Önce katılmayacağız dedi. Sonra son saatte fikir değiştirdi ve aynı zamanda Fatih Erbakan Cumhurbaşkanı adayıydı. Adaylığını da geri çekti. İşte Yeniden Refah Partisi'nin çok konuşulan o partinin oyu %1,3 ve tabii Türkiye İşçi Partisi yine Emek ve Özgürlük İttifakı'nın bileşenlerinden en son YSK'ye sunulan ittifak protokolünde HDP'nin listeye Yeşil Sol Parti ile gireceği de açıklanmıştı. Yeşil Sol Parti, Türkiye İşçi Partisi ve Emek Partisi'nin 3 logolu bir şekilde ittifak çatısı altında YSK'ye seçim protokolünün sunulduğunu biliyoruz. Partiler özel olarak istediler. Özellikle Emek Partisi ve Türkiye İşçi Partisi kendi logolarının pusulada görünmesini istediler. Türkiye İşçi Partisi'nin bu ayki oyu %1,2 olarak görünüyor ve son olarak Zafer Partisi göçmen karşıtı ırkçı politikalarıyla biliyoruz. Ümit Özdağ'ın başkanlığını yaptığı parti, yine onun da oyu %1,1 oranında kaldı. Şimdi